Merhaba sevgili çocuklar. Görüşmeyeli iyi misiniz? Keyfiniz yerinde. Çok mutlusunuz biliyorum. Çünkü yaklaşmakta olan sizin bir bayramınız var. Ve hepimiz o bayramın coşkusuyla, sevinciyle sizlerle birlikte etkinliklere katılacağız. Bu yıl bu etkinlikleri evimizde, penceremizde, balkonumuzda yaşayacağız belki ama yeniden yine caddelere, sokaklara, meydanlara sığmayacağımız kutlamalar da yaşayacağız. Hayatım boyunca öğretmenlik mesleğinde anlatmaktan en çok keyif aldığım konulardan birini bugün sizinle paylaşacağım. Sevgili çocuklar, bir düşünün bakalım. Doğumunuz ailenizi ne kadar mutlu etmiştir, ne kadar sevindirmiştir ve her yıl sizin doğduğunuz o günü yeniden çok güzel şeylerle, sizi mutlu edecek şekilde kutlayan törenler, kutlamalar, partiler hazırlanmıştır. Hala da bu etkinlikler devam ediyor. İşte tıpkı sizin doğum gününüzü kutlar gibi biz de ulusumuzun, milletimizin geçmişte yaşadığı zor günlerden kurtuluşunun, zaferler yaşayışının, çok güzel başarılar elde ettiği günleri coşkuyla, sevinçle kutlarız. İşte ulusça, yani vatanımızda yaşayan milletimizle, halkla birlikte kutladığımız bu coşkulu, sevinçli, mutlu günlere bayram diyoruz. Türk ulusunun geçmişte yaşadığı olayları kutlamak için belirlediği 4 önemli tarih ve bayram var. Oluş sırasına göre bunlardan ilki 19 Mayıs 1919 Atatürk'ün Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı tarih. Biz Kurtuluş Savaşı'na milli mücadele de diyoruz. Atatürk Samsun'a çıktıktan sonra Amasya, Erzurum, Sivas illerinde toplantılar yapıp halka vatanı nasıl kurtaracağımızı anlattıktan sonra Ankara'ya dönmüş ve yurdumuzun diğer yörelerinden gelen sözü, sohbeti sevilen sayılan büyükleriyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurmuş. Tarih 23 Nisan 1920.
Milli mücadelede Türk halkı 7'den 70'e görev alır sevgili çocuklar. Genç ağabeyler, babalar cephedeyken dedeler, nineler, anneler tarla sürer, tohum eker, ürün yetiştirir. Bebeklerini büyütür. Çocuklar cephedeki büyüklerine yiyecek taşır. Herkes elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışır. Ve bunun sonucunu ne zaman görürüz biliyor musunuz? 30 Ağustos 1922'de. İşte 30 Ağustos 1922 Başkumandanlık Savaşı'nda düşmanı yurdumuzdan çıkarırız. Tekrar bağımsız ve özgür bir ülke olmanın hazırlıklarına başlarız. Ve bu çalışmaların sonunda da tarih 29 Ekim 1923 Cumhuriyet yönetimi ilan edilir. Artık kendi kararlarını ve kaderini kendi yazan, kendi yöneten bir ülke konumuna geliriz. Ve ülkemizin ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk seçilir. Sevgili çocuklar, 19 Mayıs 1919'da Atatürk'ün Samsun'a çıktığı tarih olan bu tarihi 19 Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutluyoruz. Çünkü bu bayramı Atatürk, Türk gençliğine armağan etmiş. Bu ülkeyi gençler taşıyacak demiş. 23 Nisan 1920 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş tarihini de Türk çocuklarına armağan etmiş. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Sizin bayramınız. Sadece size değil, dünyadaki bütün çocuklara. Sevgili çocuklar, bizim liderimiz dünyadaki çocuklara bayram armağan eden ilk ve tek liderdir. Bu nedenle biz de bayramımızı bu coşkuyla, bu sevinçle kutlamalıyız. Üçüncü bayram 30 Ağustos 1922 Zafer Bayramı'ydı. 30 Ağustos 1922'de kazanılan zaferle düşman yurdumuzdan çıkarılmıştı. Bunu başaran ordumuza armağan etti Atatürk bu bayramı. Ve işte yeni bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tüm dünyaya ilanı olan 29 Ekim 1923 Cumhuriyet Bayramı. Tüm halkımızın coşkuyla kutladığı ve Atatürk'ün Türk halkına armağan ettiği bayram.
Sevgili çocuklar, ordumuza ve devletimize tuzak kurmak isteyen bazı grupların yanlış davranışlarını halkımız 15 Temmuz 2016'da yollara, caddelere dökülerek halkına, devletine ve ordusuna sahip çıkarak bastırmıştır. Bizler 15 Temmuz'u Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kutluyoruz sevgili çocuklar. Milli bayramlarda bayrak töreni yapılır. Bayrak göndere çekilirken milli marşımız söylenir. Okullarda, cadde ve sokaklarda, meydanlarda halk coşkuyla ellerinde bayraklarla yürüyüşler yapar, törenlere katılır. Ve bayram töreni süresince şiirler okunur, marşlar söylenir, konuşmalar yapılır. Çocuklar renk renk süslü giysilerle okuldaki arkadaşlarıyla birlikte müzikli oyunlar oynar. Halk oyunları oynanır. Yurdumuzun bütün illerinde milli bayramlar coşkuyla kutlanır. Milli bayramlarımız bizim milletçe varlığımızı, vatanımızı, bayrağımızı, bütünlüğümüzü temsil eder. Milli bayramlar ulusça, coşkuyla milli birlik ve beraberliğimizi yeniden hatırlamamızı sağlar. O nedenle milli bayramlarımızı anlamlarına yakışır şekilde bu vatanı bize emanet etmek için canlarını seve seve veren şehitlerimize, kolunu, bacağını, gözünü kaybeden gazilerimizi de unutmadan minnetle, şükranla, saygıyla anmalıyız. Sevgili yavrum, sizlere milli bayramlarımızı ve anlamlarını tarihleriyle oluş sırasına göre anlatmaya çalıştım. Milli bayramlarımızın dışında ailece, aile büyüklerimizle, komşumuzla, eşimizle, dostumuzla kutladığımız bayramlar da vardır. Bunlara da dini bayramlar denir. Bizler bu bayramlarda önceden hazırlıklar yapar, evlerimizi temizler, perdelerimizi yıkar, halılarımızı, koltuklarımızı sileriz. Sonra evimize gelen konuklarımız için pastalar, kurabiyeler hazırlar, lokum, çikolata, şeker alırız. Evimize gelen konuklara kolonya ve şeker ikram ederiz. Onlara çayın yanında yaptığımız pastalardan, böreklerden ikram ederiz. Büyük annemiz, büyük babamız, babaannemiz, anneannemiz, dedemiz bizi bayram sofralarında en güzel yemeklerle ağırlar.
Biz bayramda büyüklerin ellerini öperiz. Büyükler de armağanlarıyla bizleri sevindirir. Sevgili çocuklar, bayramdan bir gün öncesine Arefe denir. Bayram hazırlıklarının tamamlandığı gündür. Biz ulusça hem milli bayramlarımızı hem de dini bayramlarımızı ulusumuza ve tarihimize yakışır şekilde kutlamaya devam edeceğiz. Bizler sizlere, sizler de kendi çocuklarınıza bu kültürümüzü aktaracaksınız. Sizleri sevgiyle kucaklıyor, nice güzel bayram sevinçleri yaşamanızı diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.